El-Fettah ismi şerifiyle şöyle bir devam edelim. İyilik kapılarını açan olarak ifade edilmektedir. Bu bağlamda Allah'ın mutlak adaleti ile hakemlik yaptığı ve kullarını sıkıntılardan çekip çıkardığı da anlatılmaktadır. O zulüm gören kişilere yardım eden, müminlere manevi kapılar açan, dertlere deva olan ve her türlü engeli kaldırandır. Fettah ismi şerifinin tüm kapıları ve kilitleri açtığına inanılmaktadır. Hatta ismin bu anlamıyla Osmanlı Devleti'nde kapı tokmaklarına yazıldığına da rastlanmaktadır. El Fettah zikrine devam eden kişi içindeki sıkıntı ve dertlerden kurtulur. O kişiye hayırlı kapılar açılır, rızkı bollaştırılır. Bekarsa hayırlı eş bulmasına vesile olur. Maddi ve manevi kapılar açılır.